İyi oyundu diyelim. Hatta şurada benim en sevdiğim emojiyi de atan, bak saçma sapan emojiler atma. Evet, horozun oldum s**tim seni. Evet, doğru diyorsun. Horozun oldum s**tim seni. Sen bir tavuksun. İlk Clash Royale videosundan hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Yalnız Kovboy ya da gerçek adım da Göktuğ. Görmüş olduğunuz bu kendi yaptığım desteğiyle oynayacağım. Ee, destede evrim çarpma ve evrim mega şövalye var. Sadece bu iki kartım evrim var bu destede. dört nokta üç iksir ortalaması var. Biraz ağır bir deste ama iki x de gayet işe yarıyor. O zaman hemen savaş diyerek ilk rakibimizi bulalım. İlk rakibimizi buldu. Julio diye bir adam geldi. Adam mı kadın mı bilmiyorum. Kadının adı da Perfect Killers. Evet, direkt oraya fıçıyı attı. Ben de iskelet ordusuyla tuttum. Tamam, orayı Valkyrie'yle tutarız biz. Evet, bizim tüf tüfçüyü de attı. Şöyle Valkür. Önüne bir oduncu atmayacağım. Ölsün, direkt kafalarına Mega'yı yapıştıracağım. Evet, soldan haydut da attı. Yani burada yapacak olduğumuz pek bir şey yok. Bakalım Mega'yı vurdurtacak mı? Evet, bomba kulesi de varmış. Evet, Mega şövalyemiz zıpladı burada. Tamam, güzel. Hasar olarak öyle çok da geride değiliz. Yine şurada bir çarpma atıp tutalım. Buradan hiç hasar yemeye gerek yok. Tamam, şimdilik bir şey yapmayacağım. Biraz iksirim biriksin diye bekleyeceğim. Büyücü vurdurur mu? Bir tane vurur gibime geliyor. Evet. Şövalyeyi çok yanlış kullandı orada. Tamam, hemen arkadan bir oduncu atalım. Şövalyeyi durdursun orada. Yine bir fıçı. Bu sefer Valkyrie'yle tutacağım. Tamam, çok güzel. Evrim Mega Şövalyemiz de döndü. Tamam, Haydut'u iskelet ordusuyla tutarız orada. Tamam, hemen iskelet ordusunu atalım. Ee, şu an aa, üfürükçü şeyi gördü. İskelet ordusunu gördü. Tamam, Valkyrie soldan gidiyor. Tamam ya, şu an hasar olarak öndeyiz gibi. De değil gibi de. Yani berabere gibi bir şeyiz. Şu an arkadan koç miyce çıkasım var ama adam direkt bomba kulesini kuracağı için hiç de öyle bir hata yapasım yok. Ama tamam, burayı bir çarpmayla tutalım. Tamam, evet, iki x'e girdik. Buradan direkt Evrim Mega Şövalye artı. Gerçi soldan biniciyi salarsak kuleyi görmez gibime geliyor. Değil mi? Senin ben. Neyse. Tamam. Gayet güzel. Soldan da güzel bir hasar vereceğiz. Hemen şurayı Valkyrie'yle tutarım. Burayı iskelet ordusu tuttuktan sonra güzel bir yatağa geliriz. Hemen şunu şurada bir evrim çarpmayla kesmek istiyorum. Tamam, güzel. Şu an fena değil. Ki maç uzatmalara gider, gider gibime geliyor.
Tamam, büyücü orada iş yapacak. Tamam, soldan şövalyeyi zaten bizim kule öldürür. Ee, hemen sol arkadan bir oduncuyla çıkalım. Araya Valkür. Şöyle bir iskelet ordusu. Tamam, haydut iskelet ordusunu görecek. Mükemmel. Aslında bomba kulübesini cehennem ejderhasıyla da durdurmayı deneyebiliriz. Cehennem ejderhası nereye gittin? Evet, adam bomba kulübesi yine döndü. Hmm, evet, şu an bir tık sıkıntıya girdik gibi. Tamam, şöyle kafasına bir tane mega atalım haydutun. Ee, şimdi. Tamam, iskelet ordusuyla tutarız orayı. Tamam, sol tarafa bir çarpma. Zıpla kuleye. Aferin, adamsın. Tamam. Şu an aldık mı? Hadi binici. Evet, şu an aldık. Adama iyi adama iyi oyundu diyelim. Savaş diyerek yeni rakibimizi bulalım. Yani ilk maç bir tık benim için rahat geçti ama bakalım, inşallah kafayı yemeden bu videoyu bitiririm. Ki ilk videom. Yani şu an biraz kendimi amatör gibi de hissediyorum ama bakalım. Evet, adam mezar taşıyla başladı. Ben de arkadan bir büyücü atayım. on iksirde beklerin bir mantığı yok. İksir zararına girmeyelim. Hmm, fişekçi mi var? Yani şu karttan o kadar nefret ediyorum ki. Oradan kuleye vuruyor. Neyse, şöyle ana kulemizi açtıralım biz. Tamam, fişekçi orada öldü. Adam hafif bir deste oynuyor. Beni bir x'te yakalaması lazım. Yoksa iki x'te ben bunu yakalarım. Hem de çok fena. Tamam, şöyle bir çarpma atalım. Tamam. Bir iki tane vurdu. Şöyle arkadan Valkür'le çıkalım. Evet, yine fıçı oynayan bir adam geldi. iki x'e de daha elli saniyemiz var. Yani savunurum ya. Yani öyle çok da zorlanacağımı düşünmüyorum. Ama bu adamı da yenerim. Ebe good. Yani ebenin gideyim gibi bir anlamı var herhalde. Ebene gideyim. Ee, şöyle şunu şuraya atalım. Tamam, o oradan kuleye zıplayacak. Ki şu an sıkıntı şu, biz adamın kulesine hiç hasar veremedik. Artı mega şövalyesi var. Evrim varsa benim için bir tık sıkıntı.
Ben şöyle sağdan bir atağa gitsem nasıl olur? Evet, Valkyrie'de orada yanlışlıkla attım. Yani yanlışlıkla attım değil mi? Yanlış yere attım daha doğrusu. Şöyle sağdan bir biniciyle gidelim. Tamam, güzel. Tamam, bizim cehennem ejderhası orada Mega'yı kesti. Ama bizim Mega Şövalye de öldü. Hmm, ben sol tarafı şöyle bir tutayım. Tamam, şu an adamın evrimli Mega Şövalyesi elinde yok. Ona güvenerek oynayacağım biraz da. Tamam, biniciyi attık. Tamam, ben birazdan kendi evrimli Mega Şövalyemle çıkarım burada. Şöyle bunları evrimli çarpmayla öldürelim. Tamam. Mega kuleye git. Mega. Mega kendini aptal aptal yapma orada. Ana kuleye falan gideyim deme sakın. Tamam, gayet güzel. Buradan da bu maçı aldık gibi. İnşallah. Yani erken de konuşmak istemiyorum ama sağlam bir hasar kitledim orada. Güzel. Şöyle üfürükçüyü tutalım. Erkenden kuleye odaklanmasın. Yoksa kulenin içinden geçiyor orada. Ama adam şimdi buraya evrimli mega şova, aa, evrimli fişekçisi de var. Tamam. Bir tane vursaydım be. Allah. Aa tamam, fişekçi öldü. Çok güzel. Şöyle mega yetiş. Mega yetiş. Yetiş. Bu çocuğu yetiş yetiş. Senin ben neyse bir şey demek istemiyorum. Yeni rakibimizi de bulduk arkadaşlar. Klasi diye bir adam geldi. Evet, bu da yine şey oynuyor. Goblin Warrior'da oynuyor. Bakalım. Ne üfürükçüsü de var. Mükemmel. Tamam, üfürükçüye şimdilik bir şey yapmayacağım. Hmm. Aa, yeni gelen kule birliğini oynuyor zengin piç. Evet. Cidden sana oyuna bin altı yüz lira para bastım mı ya? Gerçi adamın nereli olduğunu da bilmiyorum ki. Ya bu yeni gelen kule birliği iyi hoş da kartların canını falan yükseltiyor da karta vurduğu hasar çok düşük. Yani o yüzden pek kullanmayı tercih etmiyorum diyeceğim de gerçi yükseltmeye de param yok ki. Biz garibanız. Aa, Pekka'yı on altı seviye yapacaklar değil mi? Bakayım. Aynen, Pekka'yı on altı seviye yaptılar.
Aa, cehennem ejderhasını atmadı şeyi, yıldırımı. Ama şu an adamın iksiri vardır ya. Şöyle bir çarpma. Çok güzel oldu bu. O kuleyi aldık. Tamam, tüh tühçüyü de öldürdük. Mükemmel. Anti miyim? Gerçi olabilir ya. Şu an bir tık bilemedim. Maç sonunda eşleşmeye bakarız. Ama şöyle adama bravo diyelim. Dur diyemedik. Şu adama bravo diyelim burada. Bir tık kışkırtmakta fayda var. Hatta şöyle ağlama emojisi falan atalım da biraz hatalı oynasın. Adam böyle kalpli marklı bir şeyler attı. Biz de atalım kalpli şeylerden. Ee, şu an o on beş. Ama şimdi adamın oynadığı desteğe de bakarsak. Tamam, sıkıntı yok. Pekka'yı orada oduncuyla tutarız. Tamam, gayet güzel. Hem Pekka hem Mega aynı destede ne arıyor ya? Yani tamam, benim destemde bir tık ağır ama yani hem Pekka hem Mega oynamıyorum en azından. Şöyle ortadan Mega'yı bastım. Tamam, çarp. Tamam, biniciyi görmesin. Orada benim işime gelir. Tamam, bizim binici arkada tüf tüfçüyü de kesti. Tamam, gayet güzel, hiç sıkıntı yok. Şöyle arkaya bir şey. İşte iskelet ordusu. Tamam, adam Pekka'sını da aldık. Aa, gayet güzel. Bizim cehennem ejderhası orada bayağı iş yaptı. Şöyle bir biniciyi de salalım. Şöyle bir evrimli çarpma. Vur binici. Hadi al kuleyi. Tamam. Adama buradan iyi oyundu diyelim. Hatta şuradan benim en sevdiğim emojiyi de atalım. Bak, saçma sapan emojiler atma. Evet. Horozun oldu. S**tim seni. Evet. Doğru diyorsun. Horozun oldum. S**tim seni. Sen bir tavuksun. O zaman şöyle bir son maçımızı da atalım. Ondan sonra da videomuzu bitiririz. Hyper Dominator. S R B. Sırp galiba. Şöyle arkadan. Tamam, arkadan Valkür'le çıkalım burada. Evrim muhafız oynuyor büyük ihtimalle. Keşke büyücüyle çıksak daha mı iyi olurdu bilemedim de. Tamam. Bu tarafı böyle iskelet ordusuyla tutarız. Tamam. Dedim ve adam da Pekka da varmış. Pekka artı muhafız. Gelen destelere bak. Yani karşıma hiç normal bir deste oynayan adam gelmedi ki. Ama inşallah elektrolu falan bir şey yoktur. Yoksa Ha, bir şey demek istemiyorum ben. Bundan sonra ağzımı açmayacağım. Pekka kuleye bir tane vurur. Tamam hadi oduncu. Git döşe o kuleye. Aferin sana. Tamam. Hasar olarak yani sol taraftan da sağlam hasar yemişiz ya. Şu an binici atsam tutabilirim, onu çok merak ediyorum. Tamam, adam orada Pekka yetiştirmeye çalışıyormuş. Tamam, sıkıntı yok. Diyeceğim de bunda elektro büyücü var değil mi? Ben onu unuttum. Tamam, elinden çıkarsın diye bekledim, çıkardı, çok güzel. İnşallah oklar tarzı bir şey yoktur. Tamam. Çok güzel. Tamam, burayı evrimli mega ile tutarız. Hiç hasar yemeye bile gerek yok. Arkasına büyücü. Büyük ihtimalle muhafız ata şey muhafız ata diyorum. Muhafızlarla savunur gibi geliyor. Evet. Şöyle ben ona fişekçiyi atmıştım ama. Neyse tamam, şöyle çarparak fişekçiyi öldürelim. Buradan direkt bir biniciyle çıkalım. Tamam, çok güzel. Tamam, güzel. Burayı da iskelet ordusu tutarız. Son on beş saniyemiz kaldı. Tamam. Maç bizde arkadaşlar. Ki hala iskelet ordusu falan atıyor. Şöyle galibiyet emojimi de atayım. Böyle anlamı da yani kürek çıkıp dönüyor falan ya. Yenince atıyorum yani böyle. Yani kürekledim seni yani böyle dönüyor şey gibi çıkıyor. Şimdi bunu burada açıklamayayım. Tamam diyelim. Ee, videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Güzel maçlar attık. Ee, diyeceklerim bu kadar. Kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Ki daha iyi yerlere gelelim ki bu benim ilk videom. Yani diyeceğim bu kadar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.